En bara sjálfa hringinn er eitthvað leiðinlegt sko.
So you have red, which is out.
I love her.
With all
So just this.
Yeah. And just see if that works.
So just that.
Small size.
Merhaba arkadaşlar. Şu an Hollanda'nın Roermond şehrindeyiz. Burası bir elektrik üretme santrali. Burada iki tür elektrik üretiliyor. Bir gazla, bir de hidrojenle. Hidrojeni sudan ayrıştırıp suyu yakıyorlar ve oradan çıkan enerjiyle de suyu ısıtıp buhar elde ediyorlar. Buharla da türbinleri çevirerek elektrik enerjisi üretiyorlar. İkincisi de burada doğalgaz veya sıvılaştırılmış gaz ile elektrik üretim şekli var.
Merhaba, ben Recep Bal. İTÜ MTAL 11A Bilişim Bölümü öğrencisiyim. Bugün Hollanda'nın Roermond şehrinde Connect Koleji'ndeyiz. Burada güneşi takip eden bir güneş paneli projesi gerçekleştirdik.
Merhaba, ben Poyraz Alparslan, İTÜ MTAL 11. sınıf elektrik elektronik öğrencisiyim. Bugün burada Hollanda'nın Roermond şehrinde Connect College okulunda Erasmus projesi için bulunmaktayım. Ben de rüzgar türbini projesinde yer alıyorum. Bir haftadır rüzgar türbini üzerinde uğraşıyoruz ve yaptığımız türbinle aküleri şarj edebiliyoruz.
Hollanda Roermond'da herkese merhaba. Ben Mustafa Dinçi, İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu öğrencisiyim. 10. sınıf öğrencisi olarak elektrik elektronik bölümünde okuyorum. Erasmus projesi için 6 ülke beraber Hollanda'da buluştuk. Bizim projemiz FarmBot'tu. FarmBot, üzerine 6 tane sensör bulunan bir akıllı robot. Akıllı robotun görevi nem sensörü eğer nemin azaldığını algılarsa su motorlarına haber vererek bitkileri suluyor ve nem sensörünün gerekli seviyeye düşürerek problemi tamamlıyor.
Herkese merhabalar. Ben Hamza Eren Denizhan, 11. sınıf elektrik elektronik bölümü öğrencisiyim. Bugün Hollanda'nın Roermond şehrinde Connect College Okulu'nda Erasmus projesindeyiz. Dört farklı projemiz var. Ben hidrojenli araba projesinde çalışıyorum. Burada Türkiye, Hollanda, İzlanda, İspanya, Macaristan ve Slovenyalı arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Bizim aracımızda uzaktan kontrollü MIT sistemi kullanıyoruz. Sağa sola dönüşler yapıyor ve hidrojen kullanıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Alban. İTÜ MTAL okulunda gemi makineleri öğretmeniyim. Şu an Hollanda'nın Roermond şehrinde Connect College okulundayız. Burada dört farklı proje yapıyoruz. Bu dört farklı projeyi altı farklı ülkeden öğrencilerimiz gerçekleştiriyor. Bugün projenin son günü ve çok keyifli bir şekilde sunumlarımızı sunduk.
Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Erkan, İstanbul Teknik Üniversitesi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik öğretmeniyim. Burada 6 ülkeyle birlikte ekranda görmüş olduğunuz bayrakları temsil eden ülkelerle beraberiz. Yaklaşık 40 öğrenci ve öğretmenle birlikte 4 ayrı projeyi gerçekleştirdik ve inşallah yarın İstanbul'a dönüş yapıyoruz. İstanbul'da görüşmek üzere.